Cuppon alıcı kartına kumanda tanıtmak düşündüğünüzden çok daha kolay. Sadece aşağıdaki adımları takip edin, hepsi bu kadar. İşte kumanda tanıtma süreci. Adım 1. Enerjiyi bağlayın. İlk olarak, cuppon alıcı kartına 220 volt girişi bağlayın ve fişe takın. Cihazın çalışması için gerekli olan enerjiyi sağlamış olacaksınız. Adım 2. Cuppon kartın ortasında bulunan butona basın ve basılı tutmaya devam edin. Bu butonun yanında bir lamba vardır ve lambanın sürekli yandığını göreceksiniz. Adım 3. Kumandayı tanıtın. Butona basılı tutarken, diğer elinizle veya bir başkasının yardımıyla kumandanın düğmesine bir kere basın. Butonun yanındaki lamba 3 kere yanıp sönünce işlem tamam demektir. Artık kumandanız kepenkleri açıp kapatmaya hazırdır.
Kepenklerinizdeki arızalar için Şanlı Kepenk'i arayın. Hızlı ve güvenilir servis, deneyimli ekip, kaliteli ürünler. Hemen 0535 937 16 01 numaralı telefondan Bülent Şanlı'ya ulaşın.